Var. Sahnede bir yıldız var Oyunculukla aldı o ser. Kendisi kibirli biri Dengesi ama zehirli Bak mı onda Aklında patlar bir burda Bir bildiğimiz var da konuşuyoruz burada. O şimdesindir ella Özündesin sil Birazdan başlar Sahnede bir yıldız var Oyunculukla aldı oster Kendisi kibirli biri kendisi ama zehirli Bak mı kalırsın onda Aklında bak var bir burada Bildiğimiz var da konuşuyoruz burada O Oyundasın...